Kimisi bu bıçaklardan alıyor, eğrilerden. Kimisi az önceki gösterdiğim düzlerden alıyor. Aşıcıların isteklerine göre çakı bıçakları yapıyoruz onlara. Bu bıçakları da tabii özel yapıyoruz. Normal sıradan çakılar değil. Çünkü sürekli ağaçla uğraştıkları için, sürekli sert malzemeye kullandıkları için illaki kaliteli olması lazım. Bunların illaki dövme olması lazım ki uzun süre dayansın, kesmesi uzun süre gitsin.
Bıçak yapımında ya da aşı çakısı yapımında hangi tür çelikleri kullanıyorsunuz? Ya da çeliğin önemi var mıdır?
Çelik olarak
Öyle soralım.
tabii çeliğin illaki önemi var. Çünkü, çünkü normal sıradan bir çeliği ne kadar işlersen işle, biz sanayi çeliği diyoruz. O tarz çelikleri ne kadar işlersen işle kesimi düzgün olmuyor. Ne kadar döversen döv gene sorunlar yaşıyorsun ama bizim bu kullandığımız özel tel çelikler var, makas çelikler var. Onlardan yapıyoruz. Onlarda kesinlikle bir sıkıntı olmuyor. Bir de biz burada ocakta işleme sokuyoruz. Dövme olayı oluyor. Biraz daha sertleşiyor. Suyunu veriyoruz. Biraz daha sertleşiyor. Kesimi daha güzel oluyor. Dönme olayı neyi de olmuyor. Herhangi bir kırılmadır vesairedir o tarz şeyler de olmuyor. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki.